Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, nefis mi nefis bir tiramisu tarifiyle geldim. Hazırsak başlayalım. bir litre soğuk sütümüzü tenceremizin içerisine alalım. bir adet yumurta sarısı ekleyelim. Muhallebi için bir su bardağı şekerimizi ekleyelim. Sütümüzün içerisine iki adet vanilyamızı ekleyelim. Ardından yedi yemek kaşığı tepeleme unumuzu sütümüzün içerisine eleyelim. Misafirleriniz için hem süre bakımından hem de tat bakımından en uygun, en pratik pasta tarifi. Unumuzu artık sütümüzün içerisine eleyelim. Biraz karıştırdıktan sonra ocağımıza alalım ve ocağımızda kaynamasını bekleyelim. Muhallebimizi ocağa aldıktan sonra sık sık karıştırmaya devam edelim. Hem dibi tutmasın hem de toparlanmalar olmasın diye. Bir süre sonra göreceksiniz ki katılaşmaya başlayacak arkadaşlar. Muhallebimiz kaynamaya başladı arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Bu şekilde ne çok katı ne de çok yumuşak bir kıvamda olacak. Altını kapatalım ve on beş dakika soğumasını bekleyelim. Soğuyan muhallebimize iki yüz gram labne peynirini ekleyip çırpacak yardımıyla karıştıralım. Bir kaseye bir paket üçü bir arada Nescafe'mizi boşaltalım. Ben ekstra şeker eklemiyorum arkadaşlar. Nescafe'nin içerisindeki şeker yeterli olacaktır. Nescafe'mizin üzerine bir buçuk su bardağı sıcak suyumuzu ekleyelim ve karıştırmaya başlayalım. Hazır olmuş olduğum bir paket kakaolu pandispanyamızı sunum tabağımıza alalım ve üzerine her köşesine gelecek kadar Nescafe'mizi ekleyelim.
Pandispanyamız yeterince ıslandı. Artık muhallebimizi ilk katına ekleyebiliriz. Pandispanyamızın diğer yarısını ekleyelim arkadaşlar. Ben bu şekilde ters kısımdan koyacağım. Çünkü Nescafe'mizi eklerken yine aynı şekilde daha güzel ıslansın. Islanan pandispanyamıza kalan muhallebileri ekleyelim ve güzelce yayalım. Güzelce kenarlarını da muhallebi ile kaplayalım. Son işlem olan tiramisumuz için kakaomuzu güzelce en üst kısmına yayalım. Tiramisu tarifi çok talep ettiğimiz bir tariftir. Bu yüzden hem pratik olsun istedim hem de lezzetli bir tadı olsun istedim. Bu tarifi gönül rahatlığıyla misafirlerinize sunabilirsiniz. Kakaomuzu da her yerine gelecek şekilde serpelim ve bir saat dolapta dinlendirelim. Sevgili arkadaşlar, tiramisu tarifimiz hazır. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.